Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dokuzuncu sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa otuz sekizde yer alan uygulamayı ben burada sizler evinizde hep beraber yapacağız inşallah. Uygulamayı yapmaya başlamadan önce abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlayalım. Uygulamada rota oluşturuyorum uygulaması. Aşağıdaki harita üzerinde bazı liman ve havalimanlarının konumları işaretlenmiş, bir gemi ve uçağın rotasına ait koordinatlar verilmiştir. Buna göre soruları cevaplayınız. Aşağıda iki tane sorumuz var gördüğünüz gibi. Birinci soru, geminin kalkacağı, uğrayacağı ve varacağı limanların rotasını aşağıdaki koordinatlara göre har- haritaya sırasıyla çiziniz. A şıkkında otuz derece elli iki dakika otuz dokuz saniye kuzey noktasını ve yüz yirmi iki derece sekiz dakika ve bir saniye doğu boylamında yer alan bir noktayı bulmamız lazım arkadaşlar. Öncelikle otuz derece kuzey enlemi, otuz derece kuzey ve yüz yirmi iki doğu arkadaşlar. Bu A. Öncelikle buraya A diye bir işaret koymakta fayda var. Daha sonra B sıfır bir uğrayacağı ilk diğer liman zannedersem. Uğrayacağı liman sıfır bir on altı dakika ve yirmi altı saniye kuzey. sıfır bir sıfır muhtemelen burası olması lazım. Meridyenine bakalım. yüz üç boylamında yaklaşık olarak. Evet, burası da B arkadaşlar. C'ye bakalım. Diğer uğrayacağı yer. on sekiz derece elli yedi dakika kuzey enlemine uğrayacak. on sekiz derece kuzey. Muhtemelen burası boylamada yetmiş iki boylam civarında. Evet, burası arkadaşlar. Bu da C noktası. Ç'ye bakıyoruz. on bir derece otuz beş dakika kırk sekiz saniye kuzey. on bir derece on, evet. Muhtemelen burası gibi görünüyor. Çünkü başka yok. Boylamına da bakalım. Yanlış olmasın. kırk üç derece boylamı yaklaşık olarak. Evet, burası. Burası da Ç arkadaşlar. D'ye bakıyoruz. D otuz altı derece kırk sekiz dakika ve sekiz saniye kuzey. otuz altı. Bu arada bir yerde. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu mu? Bakalım hangisi? Boylamına bakalım. otuz dört derece otuz sekiz dakika ve otuz kırk sekiz saniye doğu. otuz dört dediğine göre burası arkadaşlar. Muhtemelen İskenderun Limanı ya da Mersin Limanı. Ee, burası da D.
Diğer liman E kırk bir derece yirmi bir dakika ve sıfır dört saniye kuzey. kırk bir derece dediğine göre muhtemelen burası arkadaşlar. Ama boylamana da bakalım. Evet, sıfır iki doğu. O da burası arkadaşlar. Bu da E. Son e, artık varacağı liman otuz sekiz derece kırk iki dakika ve sıfır dört kuzey saniye, dört saniye kuzey paraleli. E, otuz sekiz derece enlemi burası ve sıfır dokuz batı burası arkadaşlar. Bu da varış noktamız F. Bunu yaptıktan sonra e, koordinatlara göre haritasıyla çizin demiş. Rotasını çizeceğiz arkadaşlar. A'dan yola çıkıyoruz. Yola çıktık. En kestirme yollardan B'den geçtik. Tabi ufak tefek adalar varsa göremiyoruz onları. Gördüklerimize çarpmayız ama C'ye geldik. Buradan boğazlardan, kanallardan geçiyoruz arkadaşlar. Süveyş kanalından geçeceğiz. D'ye geldik. Buradan E'ye gidiyoruz. E'den de Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek varış noktamıza ulaştık arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Uçağın kalkacağı, aktarma yapacağı ve ineceği havalimanlarının rotasını aşağıdaki koordinatlara göre haritaya sırasıyla çiziniz demiş. Aynı işlemi burada da yapacağız arkadaşlar. A otuz dokuz derece kırk bir dakika ve kırk dokuz saniye kuzey paraleli. otuz dokuz kuzey muhtemelen burası gibi görünüyor arkadaşlar. Boylamına bakalım. altmış altı derece elli dokuz dakika ve yirmi yedi saniye doğu boylamı. Yani burası arkadaşlar. Bu A. Pardon, bunu yeşil renkle yazalım. Bu A. B'ye bakalım. kırk bir derece on beş dakika otuz sekiz saniye kuzey. kırk bir derece on beş dakika otuz sekiz saniye muhtemelen burası gibi görünüyor ama boylamına bakalım. yirmi sekiz boylamı, kırk dört dakika ve otuz iki saniye boylamı. O da burası arkadaşlar. Bu da B. Bu da İstanbul zannedersem arkadaşlar. C'ye bakıyoruz. sıfır altı derece otuz üç dakika kırk beş saniye kuzey. sıfır altı sıfırın üzerinde zaten muhtemelen burası arkadaşlar. Başka yok çünkü. sıfır üç derece yirmi sekiz dakika ve sıfır bir e, saniye doğu. O da burası arkadaşlar. Bu da C arkadaşlar. Uçağın rotasını da e, kabataslak şöyle çizelim. Belki bunlarda dalgalanma oluyor olabilir ama uçak rotalarını çok iyi bilmiyorum. Şöyle geleceğiz İstanbul'a. İstanbul'dan da arkadaşlar bu noktaya ulaşacağız. Rotamız da bu olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Derslerinizde başarılar dilerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.